Şu anda başlatıyoruz.
Tabii Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri olarak da bizim e, önceliğimiz e, hükümet programı çerçevesinde de deprem bölgesinde vatandaşlarımızın e, yaralarını sarmak. Millet olarak altı Şubat depreminden sonra e, büyük bir dayanışma gösterdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, liderliğinde e, tüm vatandaşlarımız, halkımız, herkes e, deprem bölgesinde e, desteklerini ortaya koydular ve devam ediyor bu süreçte. Deprem konutları, inşaatları hızla devam ediyor. Şu ana kadar yüz otuz sekiz bin üzerinde e, konut başladı. Devam ediyor. Çevre ve Şehircilik Bakanımız orada, İçişleri Bakanımız orada, Sayın Cumhurbaşkanımız e, bayramdan sonraki e, tekrar orada olacak. Seçim sürecinde de orada. Her zaman vatandaşlarımızın yanındaydık. Biz de e, Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak vatandaşlarımızı e, kredi yurtlarda e, başlangıçta yüz elli bin kişiyle başlayan bir süreçte misafir ettik. Şimdi de yaklaşık altmış beş bin e, depremzede vatandaşımız da bizim yurtlarımızda kalıyor. Onlara her türlü ihtiyaçlarını devletimiz karşılıyor. Yaraları hep beraber saracağız. E, milletimizi seviyoruz. Büyüyen, gelişen, güçlü Türkiye istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde inşallah Türkiye yüzyılı hızlı bir şekilde başladı. E, biz de e, Bu hükümet içerisinde görevimizi yerine getireceğiz. Tüm bakan arkadaşlarımıza, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda, milletimizin talepleri doğrultusunda onlara hizmet etmeye çalışacağız. Tekrar hayırlı bayramlar diliyorum.
Biz Türk milleti olarak sosyal hayatımızı oluşturan unsurlara son derece önem veririz. Bunların başında da dayanışma ve yardımlaşma gelir. Hele hele Kurban Bayramı dolayısıyla bu özelliğimiz pik yapar adeta. Dolayısıyla bayramlaşmada hiçbir ayrım yapmaksızın Rize'de yaşayan tüm vatandaşlarımızın veya Rize'ye gezmek üzere gelmiş olan tüm vatandaşlarımızın davetli olduğu bir bayramlaşmayı gerçekleştirdik. E, bilesiniz, bilmektesiniz ki sorumluluğunu taşıdığımız hükümet ve o hükümetin arkasındaki e, siyasi partinin siyaset tarzı kapsayıcı ve kuşatıcıdır. Türkiye'de var olup yaşanan hiçbir sorun hükümetin gündemi dışında asla değildir. Yaşanan sorunların ağırlık derecesine göre hükümetin gündemindedir. Bu anlayışla Türkiye Yüzyılı olarak nitelediğimiz Cumhuriyetimizin kuruluşunun ikinci yüzyılının ilk hükümeti olarak durmaksızın çalışmalara devam ediyoruz. Ülke hepimizin, vatan hepimizin, birbirimizi sevelim, sayalım. Bayramlaşmalarda bu özelliklerimize inşallah katkı sağlasın.